Cephanelik patladığında neredeydin?
Karımla birlikteydim kumandan.
Azize hemşireyi getirin. Cephanelik patladığında neredeydiniz?
Kocamla eski evimizdeydik.
Albay Cevdet. Biz de seni bekliyorduk. Ölmez Hasan nihayet aramızda. Bir tek seninle konuşacağını söyledi.
Dedim bir tek komutan Cevdet'e güvenirim. Benim halimden o anlar dedim. Dağ dağa kavuşmaz, insan insana kavuşur derler komutan. Sen bana muhtaç, ben de sana muhtaç.
Hadi söyle, silahlar nerede, kimde?
Silahları kimde olduğunu sana söyleyeceğim. Beni senin üstüne kim saldı, onu da söyleyeceğim.
İyi hadi de.
Bunların hesapları ne, kitapları ne? Hepsini tek tek anlatacağım sana. Ama önce beni buradan çıkartman lazım.
Helal olsun sana yiğidim. Cephaneliği patlatmakla kalmadın. Hakiki bir hezimete uğrattın onları. Bize de umut ışığı oldu.
Ölmez Hasan yakalandı paşam.
Konuşursa mahvoluruz.
Eğer onu zindandan kaçırabilirsen bana silahların yerini söyleyecek ama.
Ne başaramazsan.
Mecburum paşam. Bu silahları bulmak için son şansımız olabilir.
Ne demek bu?
Vasili benden şüpheleniyor olabilir paşam.
Hangar işini başka birine yıkmak lazım.
Kim verdi size silahları?
Anlatamadım herhalde. İzin kağıdını getir, anlatayım komutan.
Bağır. Bağır Ölmez.
Ne bağıracağım lan?
Sana bağır dedim. Bağır. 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 Seni bu gece buradan çıkaracağım. Ama çıkartana kadar var ya.
Komutan söyle çocuğumu bıraksınlar.
Bu Türklerin aile düşkünlüğü. Başlıyoruz o halde ha?
Hepinizi öldüreceğim.
Yapma! Konuşacağım! İşte gördünüz değil mi? Dağ gibi adam nasıl da çözüldü.
Baban Yunan ordusuna çok mühim bir malumat verecek oğlum. O kadar mühim bir malumat ki taş taş üstünde bırakmayacağız. Ne kadar köy kasabı varsa hepsini kabus gibi çökeceğiz. Analarınızı, bacılarınızı, bebelerinizi hepsini keseceğiz. Baba sayesinde.
Bacılarımızın namusuna göz diktiğiniz yetmedi mi?
Daha yeni başlıyoruz evladım.
Babam da olsan gammazlığın cezasını benden iyi bilirsin Ölmez Hasan.
Hayır! Dur! Dur! Sen ne yaptın?
Ölmez.
Ölmez dayan. Az dayan, seni buradan çıkaracağım. Dayan ölmez.
O adam çok tehlikeli. Eğer Yunan'a konuşursa Cevdet silahları bulur. Bu da bizim mahvımıza yol açar. O adam konuşmamalı.
Seni öldürmemem için bir sebep söylesene.
Eğer benim bildiklerimi sen de bilsen, kocana da bana da dua edersin.
Ne diyorsun sen?
O öldü saydı. Yunan albayı kocan.
Evet.
O iş zannettiğin gibi değil hemşire.
Hasan! Hasan! Adam kendine gelsene! Hasan!
Allah kahretsin! Cevdet!
Kaçıyorlardı, karşı ateş açtılar. Öldürmek mecburiyetinde kaldım kumandan. Adamları onu kurtarmak için hastaneye sızmış.
İyice anladın mı yeğenim?
Anladım amca.
E, bir fırsatını bul, öldür. Yapabilir misin?
Vatan içinse yaparım elbet.
Cephaneliği patlatanlar bulunmuş. Kızınız Hilal ve Mehmet adında bir genç tutuklanmışlar.